Merhaba arkadaşlar. Ben İsviçre'de bir postacı Selçuk. Selamlar olsun herkese. İsviçre hakkında bilgi vermek istiyorum. Birazcık böyle iş konusunda olmazsa. Ben İsviçre'ye geleli 1 yıl 11 ay oldu. Geldiğimin bir ay sonrasında şansıma bu işi buldum. Postanede çalışıyorum. Ama transport şirkete bağlı. Direkt postaneye bağlı değil. Şükür kazanıyoruz. Allah bereket versin. Tur başına para alıyorum. Ben genelde direkt postanede çalışanlar güzel yüksek maaş alıyorlar. Ben mesela tur başına çalıştığım için öğleden önce, öğleden sonra aylık toplam 3000, 3200, 3600 bazen. Yani yaptığım turun sayısına göre maaş alıyorum. Şükür, Allah bereket versin. İnşallah Allah daha çok verir herkese. Daha çok çalışıp tabii ki daha çok para kazanmak amacımız. Ben İsviçre'ye evlenerek geldim bu arada. Ama öncesinde bayağı bir hazırlıklar, işte evlilik evrakları olsun falan, bayağı İsviçre'ye gelmek için bayağı uğraştım. Gerçekten emek veriyorsunuz. Ve emek verdikten sonra da karşılığını alıyorsunuz. Allah'ımıza çok şükürler olsun. İsviçre'yi görmek isterseniz doğal güzelliğiyle, manzarasıyla eğer Instagram adresim Selçuk Ünal 52 diye girerseniz bazen canlı yayınlar yapıyorum. Bazen güzel doğa manzaraları olsun. Harika. Böyle görmek isteyenler olursa buraya gelmeden böyle biz gezdirmiş oluruz. Sizler de görmüş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İsviçre alakalı sorularınız olursa mutlaka bana sorun, yazın. Hatta videonun altına yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiğince bilgilerimin yoğunluğuyla, bilgilerim olduğu sürece sizleri bilgilendireceğim. Sormak istediklerinizi cevaplayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Saygıyla öpüyorum hepinizi.